Yeni bir Unity uygulamasıyla fizik materyalin ne anlama geldiğini ve niçin kullanıldığını öğreneceğiz. Bunun dışında Unity projelerinde C# script dosyalarının kullanımını da görmüş olacağız. İlk olarak New Project diyorum. Yapacağım uygulama 3D uygulaması olduğu için bunu seçtim. Proje ismini Türkçe karakter ve boşluk olmadan giriş yapıyorum. Create Project diyerek bir süre bekliyorum. Bir süre sonra Unity ekranım açıldı. İlk olarak bir ayarı yapmam lazım. C# script dosyalarını bir programla açacağım. O ayarı yapmam lazım. Edit'tan Preference yani tercihlere geliyorsunuz. Açılan menüde External Tools diyorsunuz. External Script Editor'den Visual Studio Code ve 2013 kurulu bende. Daha hızlı açılması için Visual Studio Code programını seçiyorum. Bu ayardan sonra oluşacağım C# script dosyaları artık Visual Studio Code üzerinden düzenlenebilecek. Şimdi sahneye gerekli elemanları ekliyorum. Bir tane plane yani zeminimiz olacak. Bir tane sphere yani küremiz olacak. Sphere'ımızı biraz yükseltiyorum. Şuradan 3.5 olarak yüksekliğini ayarladım. Game ekranına bakalım. Bu şekilde gözüküyor. Fizik materyal ekleyeceğiz. Alt tarafta Project'in altındaki artı işaretine tıklıyorsunuz. Buradan fizik materyal veya boşlukta, aşağıdaki boşlukta sağ tuş Create, yine fizik materyal burada gözüküyor. Artı işareti fizik materyal. Fizik materyalimizin ismini fizik alt mat şeklinde kısaltarak yazıyorum. Açılan Inspector özellikler penceresinde ise bazı ayarları değiştirmem gerekli. Dynamic Friction'ı 0, Static Friction'ı, bunlar dirençleridir, sıfırladım. Bounciness'i 1 olarak ayarladım. Bu zıplama değeridir. Friction Combine kısmında ise sürtünme ortalaması average olarak yani ortalama olarak kalacak. Bounce Combine'de ise zıplamanın değeri ne kadar olur? Maksimum olarak ayarlıyorum. Yani maksimum yüksekliğe zıplamasını istiyorum. Sphere'ı seçtim. Sonra fizik matı alıp Sphere Collider'daki materyal kısmına sürükleyip bırakıyorum.
Evet, şu anda materyalim burada. Artık bu ayarlar küre için geçerli olacak. Sphere'da devam ediyorum. Rigid Body, yani hareket yeteneği vermesini istiyorum. Bunun için 3D oyun olduğu için Rigid Body'yi seçtim. Şu anda Rigid Body özellikleri burada yer aldı. Buradaki herhangi bir özelliğe karışmıyorum. Sıra geldi C# Script dosyası oluşturma. Artı işareti C# Script. İsmi de renk yönetim. Yine boşluk ve Türkçe karakter olmayacak. Eklediğiniz gibi buradan ismini değiştirin. Daha sonra isim değişikliği olduğunda bir hatayla karşılaşabilirsiniz. İsmini değiştirdim. Çift tıklayıp açıyorum. Visual Studio Code ekranı açıldı. Buradan <clears throat> tik işaretini koyup No, I don't trust the others şeklinde işaretleme yapıyorum. İlk açılışta açık renk mi yoksa koyu renkli bir ekran mı kullanmak istiyorsunuz? Bunu soruyor. Light diyerek açık renge geçiyorum. Şimdi C# Script dosyalarını yazmaya başlayacağım. Öncelik olarak şuraya dikkat edin. Renk yönetim ve renk yönetim dosyayla buradaki sınıf isminin aynı olması gerekli. Eğer başta isim değiştirmeden çift tıklayıp açtığınız zaman burada New Behavior şeklinde bir isim yer alacak. İsim değiştirseniz de o gitmeyecek. Eğer hatayla karşılaşmak istemiyorsanız dosya ismiyle buradaki class isminin aynı olmasına dikkat edin. Farklıysa şurayı değiştirmeniz gerekli. Şimdi burada sınıfları, metotları siliyorum. Bana gerekli olan bir sınıfı yazmaya başlıyorum. Evet, kodlarımızı şimdi tanıyalım. Renk yönetimi yazdığımız kodlardan birisi çarpışma kodu. Çarpışma neyle oluyor? Hedefle çarpışma olduğu zaman rastgele renk almasını istiyorum. Bu rastgele renk almasında ise atadığım fizik materyale atanan renklerin değişmesini istiyorum. Yani her çarptığı zaman kürenin farklı bir renk almasını istiyorum. Bu renklerde neye göre olacak? Burada color adında bir metot oluşturuyorum. Rastgele renk alma, rastgele renk ataması. Buradaki ismi isterseniz kendiniz değiştirebilirsiniz. Ama aynı şekilde burada da değişmesi lazım. Burada yapılan metot burayı etkileyecek. Buradaki nedir? Hazır fonksiyon, hazır metotlardan olan color koduyla birlikte yeni bir renk üretmesini istiyorum. Bu renkler kırmızı, yeşil ve mavinin tonlarının değerlerinin değişmesiyle ortaya çıkacak ve Bu oluşturulan renkte değer döndürecek. 0 ile 1 arasında ondalıklı sayılar arasında değer çevirmesini istiyorum. Bunu yaptıktan sonra file deyip save dediğiniz zaman Unity'ye geri döndüğünüzde bir süre bekliyorsunuz. Eğer hatayla karşılaşırsanız konsol kısmına gelin. Burada parantez içine dikkat edin. 4. 9. karakterde hata olduğunu görüyorsunuz. Bir de burada 11. satır 49. karakterde hata olduğunu görebiliyorum. Şimdi çift tıklayıp bunu açtığım zaman hataya doğru getiriyor. Ger yazmışım. Buranın get component olması lazım. Rastgel renk yazmışım. Burada rastgele renk. Şurayı, hatayı düzeltiyorum ve kaydettim. Tekrar geldiğimde hatanın gittiğini görebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra Sphere kısmına girip renk yönetim dosyasını sürükleyip Inspector paneline bırakın. En alta bırakınca burada yer aldığını görebilirsiniz. Şimdi çalıştıralım. <clears throat> Evet, her dokunuşta rengin değiştiğini görebiliyorum. Şimdi biraz daha ilerletelim. Bir tane de küp ekleyelim. Küp de büyük bir küp olsun. 6, 2, 2 ve 4 şeklinde geniş bir küp olsun. Evet. Şimdi bu şekilde kalsın. Küp seçili olduğu zaman Box Collider, yani çevresindeki kalkanın içinde isTrigger özelliğinin seçili olmadığını göreceksiniz. IsTrigger özelliği içinden nesnelerin geçmesini sağlar. Tiki koyduğun an itibaren çalıştırdığımda kutu yokmuş gibi topun içinden geçtiğini görebilirsiniz. Şimdi istediğim diğer bir şey, küpü her dokunuşta küpün de değeri, rengi değişsin. Bunun için yine create diyorum. Materyal diyorum. İsmi kutu mat olsun. Küpe geldim. Kutu matı materyal kısmına sürükleyip bırakıyorum. Şimdi artıya geldim. C# script oluşturuyorum. Bunun ismi de kutu yönetim şeklinde olacak. Çift tıklayıp açıyorum. İsmi değiştirdikten sonra çift tıklayıp açtığıma dikkat edin. Evet, buradaki dosyaları sildim. Evet, kutu yönetim kodlarına bakacak olursak Çarpışmadan sonraki yani çıkış kısmında ne oluyormuş? Diğer başka nesneler çarparsa rastgele renk üretmesi burada da var. Burada yine rastgele üret materyal kısmının rengini, bunu aslında oluşturduğumuz fizik mat ve kutu mat üzerinden yapıyoruz. Aslında rengi değişen kutu mattır. Eğer kutu matı eklemesek asıl kutunun üzerinde renk değişimi göremeyiz. Kutu matın rengi değişti. Burada Türkçe yazdık zaten. Metotları yazarken veya değişkenleri tanımlarken eğer iki isimden oluşuyorsa ikinci kelimenin büyük baş harfini büyük yazmayı unutmuyoruz. Bu programlamanın kuralları arasında sayılır. Rengi üretti. Yeni bir renk üretiyor. RGB bir de alfa rengi üretiyoruz şu anda. Alfa onun canlılığını göstermekte. 0.25 değeriyle biraz da cansız gösteriyor. Mat olarak göstermeye çalışıyor. Ve yine değeri döndürüyor. Değer döndüren bir metot olarak karşımıza çıktı. Bunu file save diyorum. Geri döndüm. Hatam var mı bakıyorum. Yok. Şimdi küpe geldim. Bu sefer kutu yöneti yine buraya atıyorum. Şimdi çalıştıralım. Şu anda aynı zamanda kutunun da rengi rastgele olarak değişiyor. Kutu mata geldim. Rendering modunu transparan yaparak içini görmek istiyorum. Tekrar çalıştırdım. Evet, şu anda renk değişiyor ve içi aynı zamanda transparan. Nereye çarptığını da görebiliyorum.